Milli yüzyılın genç vizyonu.
Sayın Başkanım, değerli Genç ASKON Başkanım, kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, Türkiye'nin, dünyanın birçok yerinden toplantımıza teşrif eden kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu ASKON'un kuruluşunda fikir öncülüğü yapan büyük lider Necmettin Erbakan hocamızı rahmetle anıyorum. Selam olsun Necmettin Erbakan hocamıza. Yine onun izinden devam ederek 15 Temmuz destanlarını yazan ve bugün Anadolu aslanlarının arkasında duran ve onun talebesi olan Tayyip Erdoğan reisimize selam olsun. Bugün bu ASKON'u buraya getiren başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, genç ASKON'umuza, her birinize ayrı ayrı selam olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli kardeşlerim, bugün gerçekten önemli bir gün. 2 gün sonra 15 Temmuz'un seneyi devriyesi. Ülkemizin tekrar işgal edilmesinden kurtulduğumuz gün olacak. Bundan birkaç gün önce Srebrenica katliamının yıl dönümüydü, 11 Temmuz. Yine bugün belki 7 Ekim'den bu yana devam eden bir Gazze saldırısı, zalimlerin mazlumların üzerine bombaları, ateşleri yağdırdığı günler yaşıyoruz. Aslında ASKON'un, genç iş adamlarının ve birey olarak her birimizin ne kadar yükü omuzlarımıza taşıdığımızın farkındayız, farkında olmalıyız. Siz farkındasınız ki buradasınız. Hani Necip Fazıl şöyle diyor ya, bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir, mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Kim var denildiği zaman sağına soluna bakmadan ben varım diyen bir gençlik. İşte siz bugün kim var denildiği zaman sağına soluna bakmadan ben varım diye buralara geldiniz. Ben varım diye bir hak mücadelesinin tarafında oldunuz. Batıla karşı durdunuz. Zalimin karşısında mazlumun yanında oldunuz. Gurur duyduğumuz bir gençliksiniz. Hepinizi tebrik ediyorum.
Değerli kardeşlerim, burada sözü çok fazla uzatmayacağım. Biraz toplantımız geç başladı. Biraz da benden sonra Sayın Başkanımız da konuşacak. Birkaç hususa da hani dikkat çekmek istiyorum. Sizler iş dünyasının iş adamlarısınız. İş adamlarısınız diyorum. Bunu da özellikle söylüyorum. Bu kelimeye de dikkat çekmek istiyorum. İş adamları ve iş kadınlarısınız. Yeni konsepte iş insanı diyorlar. Ben bu konsepti kullanmak istemiyorum. Neden istemiyorum? Onu da iki cümleyle anlatmak isterim. Dünyada cinsiyetsizleştirme projesi var. Burada kelimelerde cinsiyetsizleştirmeye doğru da gidiliyor. Artık iş adamı yok, iş insanı var. Eskiden biz evlenirken karı ve koca ilan ediyorlardı. Evlilik cüzdanını verirken şimdi eş ilan ediyorlar. Hep dikkat ediyorsanız cinsiyetsiz kelimeler. Yani karı ve kocadan hiç kimsenin yüksündüğü yok. Bana karımın kocacığım diye hitap etmesi çok mutlu da ediyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Ben de ona karıcığım diyorum. O da güzel. Ama kaba yaptılar bunu. Çok kaba kelimeler diye. Bir adama iş adamı demek de çok kaba bir kelime değil. İş insanı deniyor. Onun için ben iş adamı ve iş kadınlarına hitap ediyorum şu anda. Şimdi değerli arkadaşlar, Askon'un diğer iş adamlarından, diğer iş kadınlarından Askon'daki insanların farkı nedir? Biraz önce Sayın Başkanımız konuşmalarında çok güzel şeylerden bahsetti. Yine burada sadakat kelimesi var. Biz bütün yaptığımız işlerde bir değer izafe ederek yapıyoruz. Biz sadece parayı değil, o paranın helal mi, haram mı olduğunu araştırıyoruz. Kazanırken helalinden, harcarken de helaline harcıyoruz. Ona dikkat ediyoruz. Yoksa bizi Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olan diğer tüccarların vesairelerden ayıran hangi özelliğimiz var? Biz 1 lira helal paranın 5 lira haram paradan daha değerli ve daha üstün olduğunu inanıyoruz. Onun için biz Askon'uz. İşte bu düsturla, bu iradeyle bir araya gelmiş olan, irade birlikteliği sergileyen genç kardeşlerimin gerçekten yapacağı şey Türkiye adına umut verici, dünya adına da umut vericidir. Ben sözlerimi aslında iki tane hikaye anlatmak istiyorum. Belki bu konuşmaların hepsi unutulacak da belki hikaye aklınızda kalır diye bir hikayeye bağlayacağım. Ahilik Teşkilatı'ndan bahsettik. Sayın Başkanımız aslında bizim Askon'umuzda bir ahiliğin devamıdır bugünkü şeyde. Şimdi ben avukatım.
22 yıllık avukatlık yaptım. Daha sonra İstanbul Milletvekili olarak şu anda Türkiye'mize hizmet ediyorum. Aynı zamanda da ASKON'un gururla söylüyorum, ASKON'un yönetim kurulu ve icra kurulu üyesiyim. Ben de bir kardeşinizim. Bu hizmet kervanında yer almaktan da gurur duyuyorum. Avukatım, müvekkillerimize hizmet veriyoruz. Zaman zaman elbette ki biz hizmet ilişkisi içerisinde olduğumuz için yaptığımız işlerin elle tutulur fiziki bir şey yok. Akıl veriyoruz, para istiyoruz. Adam diyor ki ne iş yaptın diyor. Ortaya şunu yaptım diye, şunu yaptım diyorsun, sözle söylüyorsun, pek değeri yok. Neyse adam gidince biz de bazen ya bu adam da işte şöyle böyle biraz boşta kalınca da bizi anlamadığını düşünerek biraz da maksadı aşarak ona kızıyoruz. Belki biraz daha ileri gidiyoruz. Öyle söyleyelim. Bir gün benim orada İstanbul Kapalı Çarşı'da da uzun süre sarraflık yapmış bir abiye yakınarak bizi hiç anlamıyorlar dedim. Bize şöyle diyorlar, bunlar şöyle kötü böyle bilmem ne. Onlara hani müvekkillerime doğru kötü şeyler söylüyorum. Bana bir hikaye anlattı. Dedi ki bak bir daha müvekkillerine sakın ha böyle bir şey söyleme. Ben kendisinden bahsederek, ben Kapalı Çarşı'da sarrafım. En büyük kuyumcularından da bir tanesiydi. Benim dükkanıma zaman zaman aylığını alıp her ay çeyrek yaptırmak için gelen hanımefendi müşteriler var. Onlar dükkanımın kapısından içeri girer girmez ben hemen ayağa kalkarım, ceketimin önünü düğmelerim, hoş geldiniz derim. O da hoş bulduk der. Ne istiyorsunuz derim. Her ay gelir zaten bir çeyrek alır. Bana bir çeyrek verir misin der. Ben hemen çıkarırım bir çeyreğe. Buyurun derim. Alır ve o gidene kadar ben yerime oturmam. Ayakta beklerim. O gider. Ben yerime otururum. Ben bir çeyrekten işte bugün 50 lira kazansın, o gün 3 lira 5 lira kazanıyor. 3 lira kazanırım. Kendisi de çok varlıklı. Belki de bugün hani onlarca milyon dolar serveti olan birisi. Sen zannediyor musun ki ben 3 lira için ayağa kalkayım, ceketimin önünü düğmeleyeyim, ona tazim, hürmet göstereyim? Ben çok zengin bir adamım. 3 lira için kimsenin karşısında da ceketimi düğmelemem. Ama kapalı çarşıda onlarca, yüzlerce, binlerce kuyumcu var. O kadın bütün kuyumcuların önünden geçiyor, geliyor ve benim dükkanımdan bir tane çeyrek satın alıyor. İşte ben o iradenin önünde ceketimi düğmeliyorum. Yani o kadını bana gönderen bir irade var. Ona biz Rezzak diyoruz. İşte o rızık elçisidir. 100 tane dükkanı geçiyor. 101. olarak benim dükkanıma giriyor. Bana gönderen Rezzak'ı küstürmeyeyim. Ya benim gönderdiğim müşteriye sen niye kötü davrandın, niye ayağa kalkmadın demesin diye Gönderenin hatırına ayağa kalkıyorum, ceketimi düğmeliyorum, gidene kadar da çıkmıyorum. Onun içindir ki bizim arkamızda müşteri veli nimetimiz yazar. En yüce nimet müşteridir. Neden? Çünkü o Allah'ın bize gönderdiği rızık elçileridir. Sen dördüncü katta bir avukatlık büron var. Onlarca binlerce avukatı geçmiş gelmiş, sana davasını vermiş adama nasıl küfredersin? Bana söylediğini söylüyorum. Bir daha asla. O gün bugündür her gelen müvekkilimi ayakta karşılayıp ayakta uğurladım. Hiçbir zaman da masamın başından kimseyi uğurlamadım. Hani bu hikayeyi sizlerle paylaşmamın sebebi rızkı ve rezzakı hani bana hatırlatan, kendi kusurumdan doğru paylaşıyorum. Elbette sizlerde böyle bir kusur izafe etmiyorum. Zaten yoktur. Böyle bir hatıramı paylaşmış oldum. İkinci hatıramı da paylaşıp konuşmamı sonlandıracağım. Bir gün arkadaşım, şimdi sosyal medyada moda oldu ya, işte çakıyoruz, ben bugün burada şunu yiyorum, bunu yiyorum. Ben en lüks lokantada bir yemek yediğimin resmini çeksem, beni görenler şöyle düşünür mü bilmiyorum. Aa, Nurettin Bey ne kadar güzel yemek yiyor ya, çok güzel maşallah, çok güzel de yemek yiyor falan diye düşünmeyecektir. Diyecek ki ya ne kadar böyle her gün yemek paylaşıyor, görgüsüz vesaire vesaire. Bu paylaşmamı negatif bir şekilde veya kızarak, kınayarak ya da algılayacaklar. Bir gün yine bir arkadaşım diyor ki, ondan hikaye. Bir gün lokantada yemek yiyorum. Arka masada da gençler, öğrenciler yemek yiyor. Öğrencilerin birisi dedi ki, ya şundan da söyleyelim mi dedi. Bir yemeğin ismini söyledi. Öbürü dedi ki ona paramız yetmez, paramız yok, söylemeyelim dedi. Sonra o dedi ki bir tane söyleyelim, iki kaşık söyleyelim, ikimiz birlikte yiyelim. Ya bütün paramız biter, gerek yok falan. Ben bunu duydum. Kendi yemek yerken artık içime sinmedi, rahatsız oldum. Dedim ki ben bunlara bir yemek ısmarlayayım ama kırmadan, dökmeden ısmarlayayım. Laf attım, gençler öğrenci misiniz dedim. Evet abi öğrenciyiz dediler. Sonra dedim ki içimden geldi, ben size bir yemek ısmarlamak istiyorum. Abi hiç gerek yok. Ya içimden geldi. Bak buranın şusu meşhurdur diye biraz önceki söyledikleri şeyi, bunu meşhurdur mutlaka tatmanızı isterim. Hadi bundan söyleyeyim dedim. Sonra da ne isterseler ikram ettim. Sonra çıkarken dediler ki abi biz seni tanımıyoruz. Sen bize yemek ikram ettin. Bu hakkını nasıl ödeyeceğiz? Onlara dedim ki Bir gün siz ileride iş adamı olursunuz, bürokrat olursunuz, başka bir şey olursunuz. Bir gün lokantada yemek yerken arka masanızda bir öğrenci grubu görür. Onların yemek yemekte tereddüt ettiğini görürseniz onlara yemek ısmarlayın, ödeşiriz. Bu hakkımı ödemiş olursunuz. Burada neyi anlatmak istiyorum? Değerli arkadaşlar, kendi yediğim yemeğe paylaştığım zaman herkesin beni kınadığı bir olayda bir arkadaşımın yediği yemeği benimle paylaşması, bu hikayeyi paylaşması aslında bir paylaşımın hikayesi bile bizleri mutlu etmeye yetiyor. Belki burada en önemli şey, belki konuşmamda iki kelimeyle ifade edecek olursam, paylaşımın ne kadar hikayesinin bile güzel olduğu ve her zaman anlatılabileceği ve bize sürdürülebilir bir mutluluk yaşattığı. Belki ikincisi de rızıkla rezzak arasındaki bağı hiçbir zaman unutmamamız gerektiğidir. Ben zaten Askon'da bulunan bütün kardeşlerimizin rızıkla rezzak arasındaki bağın her zaman farkında olduklarını, helalle haramı ayırarak çalışma gayreti içerisinde olduklarına bir ASKON mensubu olarak da şahidim. Bu noktada ben geleceğinizin aydınlık, kazancınızın bereketli, şahsınızın sağlık ve afiyette olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve hürmetleri sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun efendim.
Efendim, Sayın Vekilimize bu hasbi konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz.